El hayyel kayyumu ve etûbü ileyh de sıkıntıların, bunalımların azalır. Buna devam et. Bunalımdan kurtulman için. Çünkü dünyalık darlanma insanı, yani sıkıştırma insanı bunalımlara iter. Sen de Rabbine sığınırsın. Hasbünallahi ve nimel vekil, nimel mevla ve nimel nasir dersin. O ne güzel bir vekil, ne güzel bir dayanak, ne güzel bir Mevla dersin. Ne güzel bak. Bunları söyle. Evet, evet Ender. Öyle ayetleri birbiriyle beraber karıştırmayalım. İhsan söylüyor hocam, Vel Asr suresini nasıl anlamalıyız? İman, salih amel ve birbirlerine sabır tavsiye edenler olabilmek için neler yapmalıyız? Allah razı olsun. Şimdi Asr suresini nasıl anlayacağız? Allahu Teala vel asr yemin ediyor. İnnel insane lefî hüsrün, insanlar hüsrandadır diyor. Asır 100 seneye tekabül eden bir zaman birimi. Bu zaman biriminde ne gibi bir hikmet var? Zaman biriminde. Yaratan Allah yarattıklarına yemin ediyor. Zamanı da Allah yaratmış. Birinci manada yarattığına yemin ediyor. Yarattıklarına başka yemin ettiği yer var mı? Var. Bismillahirrahmanirrahim. Vettini ve zeytuni ve turusine ve hazel beledil emin. İncire, zeytine, o Turusine dağına ve emin olan belde Mekke-i Mükerreme'ye yemin ederim diyor. Yarattıklarına yemin ediyor. Burada da asra zamanı yarattığı için ona yemin ediyor. Fakat niçin zamana demiyor da asra diyor şimdi burada? Her asırda Kutbul Azam yetişir. Veyahut Kutbul Ahtap gönderir. Bunlar birlerdir. Onda Allahu Teala'nın tecelliyatı vardır. Asra yemin, o Kutbul Azam'a ya Kutbul Ahtab'a yemindir onun üzerine. Ona yemin, ona yaptığı tecelliyatına, onun tecelliyatına aslında zatına yemindir. Zatının zatına yeminidir. Onun için asla yemin ediyor Allahu Teala. İman salih, salih iman nedir? Allah'ın ayetleriyle hükümlenmektir. Ve mutmainliğe çıkmaktır. Salih iman sahibi diyor. Ne güzel. Başka ne diyor burada? Amel ve birbirlerinden sabır tavsiye edenler. Yani amel ve salih amel işleyenler zaten birbirlerine sabrı tavsiye ederler. İnsanlar hüsrandadır diyor. Siz onlara sabrı tavsiye edin. Evet.
Sabrı tavsiye edenler olabilmek için neler yapmalıyız? Allah razı olsun hocam. Şimdi bunlar hep birbirlerinin aynısı. Yani diğer sorulanlar. Hocam işte mümin olmak için ne yapmalıyız? Şunu yapmam için ne yapmalıyız? Aynı soruları tekrarlıyoruz biz de papağan gibi. Nefsinizi ıslah etmeniz lazım. Allah'ın ayetleriyle, şer'i hükümlerle hükümleneceksiniz. Bu hükümlenmeyle beraber de kendi nefsinizdeki kötülükleri kıracaksınız ve kendiniz haza bir insan meydana çıkartacaksınız. Kendi ruhunuzu temizleyeceksiniz, kalbinizi temizleyeceksiniz. Allah-u Teala'nın istediği gibi bir insan olacaksınız. O zaman sen de yükselirsin. İhsan soruyor hocam. Mümin olursun. Allah razı olsun, sohbetinizden istifade ediyoruz. Hakkınızı helal edin. Son olarak şunu sormak istiyorum. Devamlı soracaksınız. Ben nefesimi Allah için tükettiğimde insanlardan ben hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim Allah'a ait diyor peygamberler ya. Benim de ücretim Allah'a ait. Ben bilakis insanların sormasını ve onlara önlerine ışık tutmak için nefesimi tüketmemi istiyorum. Ama zaman insan vücudunun ya benim yaşımdaki bir insanın dayanabileceği bir zaman birimi içerisinde bu sohbetlerimizi devam ettirirsek daha faydalı olmuş olurum. Şimdi mesela 9'da başlıyoruz, şu an saat 11. 2 saat hiç durmadan konuşuyorum ve çeşitli değişik fikirler içerisinde sorulan soruları en aşağıdan en yukarıdan cevaplıyoruz. Bu da bir beyindir, bu da bir ilham da olsa nefestir, boğazlar dayanır dayanmaz bilemiyorum. Ama şu anda efendim 2 saat, 2,5 saat insanlara anlatmamda herhangi bir sakınca yok. 2,5 saati bulmasa da 2 saat içerisinde beni efendim fazla yormazsanız size daha faydalı olabilirim. Çünkü haftada 3 gün sizinle beraber olacağız. Sorularınızı efendim o zamanlarda bilinçli olarak sorun. Hani İslam'dan istifade etmek için sorun. Evet. Konuyu tam anlayabilmek için Kur'an-ı Kerim ayetlerinin ebced hesabına göre karşılığı olduğunu söylüyorlar. Mesela Ya Latif isminin 129 defa okumanın çok faziletli olduğu söyleniyor. Bunlar ebced hesabı, mebced hesabı, bunlar hepsi yalan ve batıl. Niye batıl? Eğer ebced hesabı falan olsaydı, gaybın anahtarları Allah-u Teala'nın elindedir. Gaybı Allah bilir. Evet, yaş ve kuru Kur'an'da ama Rabbimiz bize bildireceğini zahiri bildirmiş, batını ilimle de alimleri yetiştirip onlara hakkı anlatmış. Yaratma sırları. Efendim, gayb Rabbimizin ilmindedir. Ancak Allah veli kullarına gayipten bazı haberler verir. Allah verir ama. Hem de gösterir.
Hem de gösterir. İşte bu da o velinin kerametleri olur. Kerameti. Mesela ben 30 sene evvelden beri söyledim. Dedim ki Türkiye'nin etrafı ateş çemberi. Dedim mi? Dedim. Öyle mi? Öyle. Yine 78 senelerinden evvel söyledim. Dinimize batıllar girecek, hurafalar girecek, sakın bunlara inanmayın. Dedim mi? Ve diyorum ki benim vefatımda Türkiye büyük bir harbe giriyor, kitlece giriyor. Bu da benim vefatımdan sonra zuhur edecek keramettir. Evet. Bunları Allah gösterirse, çünkü alemler programlıdır. Onlar bunlardan haber verirler. Bunlar da o kişinin kerametleri olur. Ebu Bekir Sıddık'ın söylediği gibi benim vefatımdan sonra bir kız çocuğum daha meydana gelecek diyor. Hakikaten bir kız çocuğu daha oluyor. O da onun kerameti. Evet. Bunlar hikaye yavrum. Adam bir çıkıyor bir tanesi, ben Kur'an'ın sırrını çözdüm diyor. Sapığın bir tanesi, çel akıl diye. Efendim, mecbur kalıyoruz bu şekilde söylemeye. Çünkü Kur'an'a, efendim Allah'a ayetlerine zıt düşen kelimelerle karşına çıktığı zaman insan iman kuvvetinde dayanamıyor yani. Sen Allah'ın yani o Kur'an'ın sırrını çözdüysen bir yaratma sırrı da bir çöz bakalım. Yani bir yaratmayı da söyle. Veyahut da bir zaman ne olacaksa onu da söyle. Rus kahin bir istidraç gösteriyor. Kör olan bir kadın. Amerika'da ikiz kule demir kuşlarla vurulacak diyor. Vuruldu. Teyyarelerle ikiz kule vuruldu. Bunun bazı istidraçları, kafir de istidraç gösterir. Onunki de onun gösterdiği istidraçtır. Çünkü onlar inanmaz. Allahu Teala onlar da bazı şeyler gösterir hakkı bulsun diye. Ama onlar hala nefsi gurur ve kibir içerisindedirler. Onların o yalvarmaları, Allahu Teala'ya karşı yalvarmaları ama nefislerinde vazgeçmemeleri karşısında Allah da onlara bir şeyler gösterir. Buna da istidraç denir. Efendim, işte bunların da bazı söyledikleri doğru çıkarsa istidraç. Küfrün efendim gösterdiği keramet gibi denilen olaya istidraç deniyor. Ki bunlar yanlış şeylerdir. Bunlara inanmayın, batıldır. Öyle ebced kanunu, bilmem ne kanunu, yok şunu şöyle yaparsan bu 129 saattir, bu şu şöyle olur, bu böyle olur. Bunlar hepsi hikaye yavrum. Bunlara inanmayın.